Kaydı başlat. Artı on beş olarak silahların S T R'si kaç? Kaç beceri hasarı veriyor diye sormuştunuz. Soruluyordu sürekli. Artı on beş kılıç. Kara ejderha kılıcı, bu hangisi? Tüm karakterler. dört yüz kırk dokuza beş yüz otuz iki saldırı değeri, yüzde on beş beceri hasarı veriyor. Peki diyeceksiniz on yirmi beş yarı insan kaybını kapatır mı? Bu silaha yarı insan gelip gelmediğini efsunlamadan bilemeyiz. Eğer ki bir de on yarı insan geliyorsa üzerine, ki on beş beceriyle zaten kurtarıyor. Ekstradan on beceri, on yarı insan geliyorsa efsun eklediğinde bu silah normal silahlardan çok çok daha iyi. Zaten şu haliyle Runic kılıcından iyi ama normal çift yarı dönüşen silahlar için düşündüğümüzde mesela jilet dediği hançerdir muhtemelen. Yok, bu Sora'nkisiymiş. Bunu niye artı on beş on iki veriyor ki? Tabi onların kemikleri dönüştüğü için biraz daha farklı. Evet. Kara ejderha yerine bak. Artı on beş. Doğrudur, on beş. Artı on dördüne bakarsan öyle gösterir. Oha, sekiz yüz bir S T R mi? Abo. on yarı geliyor demiş bak Starlord. on yarı da geliyormuş. Ama bunu artı on beşe basarsanız saldırı gücüne bakın ya. Hem on beş beceri hasarı hem on yarı geliyor hem de beş yüz doksan bire sekiz yüz bir saldırı hasarı. Tek tek hepsine bakmaya gerek var mı? Biz bunların hepsini göstermemiz lazım bence. Çünkü soracaklar illaki. Abi niye onu göstermedim, bunu göstermedim. Ben şöyle yapayım. Kılıcı gösterdik. Jilet dediği Sora'nınkisiydi. Onu da gösterdik. Yok be. Sora yazıyor. Sora işte. Kronik kılıç. Kafamı karıştırma yani. Dur. Şunları ben bir toparlayayım. Kara Ejderha Hançeri on beşi beş yüz yetmiş üç beş yüz kırk iki B'ye baktık. Bir tek çift tel kaldı. Çift tel altı yüz on sekiz, beş yüz yirmi altıya altı yüz on sekiz.
Pençeye baktık. Zırhlara bakalım. Ejderha elbisesi. Yok lan, ne ejderha elbisesi? Kara şey. Kutup ışığı. Nerede lan bu zırh? Kara ejderha zırhı. Sonunda bulduk. Zırhlarda da yirmi beş büyü savunması, on ortalama zararı, direniş altı bin H P var. Ekstradan iki bin daha H P fazlası var bu zırhın. Defans yüz doksan ama niye defanslarını düşük yapıyorlar bunların ya? Savaşçınınkisi. Hepsi aynı zaten. Bunları tek tek göstermeyeceğim o yüzden. Kasklara bakalım. Mesela bunlar bunlar olabilir mi? Yok. Kaskların dönüşmüşleri yok ya. Heybetli. Yani gök ejderha kaskı. Mesela şuna bakalım. Bunlar da altı ortalama zarar direniş veriyormuş. Buradan on üçüne bakıyoruz. on beşine bakalım. on ortalama zarar direniş veriyor. Başka da bir şey vermiyor. Onun defansı bile çok. Bunun, bunda yüz bir defans var. Ha, yüz yirmi beşmiş pardon. Yanlış yere baktım. Seviye doksan altıymış. İyi, bunları da bir tanıtmış olduk. Bunun videosunu da çekeriz. Çektik.